Her şeyi anlatacağım sana.
Paralar gitti. Kızı kaçırdık. Yine başa döndük. Ya habire para harcamaya devam ediyoruz. Ya o herif ne yiyecek benim paralarımı? Tam boynuzlu oldum, tam boynuzlu oldum, tam boynuzlu oldum. Allah kahretsin! Şerefsizler!
Bunun acısını öyle bir çıkartacağım ki.
Sen mi ben mi? Ne yapıyoruz? Ya ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ya Kadir, Kadir ne yapıyoruz? Arabada mı yatacağız?
Yok. Benim arkadaşın evine gidebiliriz.
Hangi arkadaşın?
Aysel'in.
Yok Kadir, ben bak ben gelmem. Kadir ben gelmem.
Halo Aysel. Ne yapıyorsun? Halo. Kadir, Kadir. Neredesin? Ha geleceğim de yalnız değilim.
Kadir bak ben gelmem dedim. Gelmem.
Ee. Tamam birazdan geliyoruz sana o zaman.
Ya Kadir ben gelmem dedim.
Uzatma! Gidelim kalalım işte. Bir de otele mi para vereceğiz bu saatten sonra? Yarın Allah kerim.
Şimdi bütün ailesi peşimizde.
Kocan da tabii.
O adam benim kocam değil.
Anlıyorum. Of şu hale bak. İnanamıyorum. O kadar çok ağladım ki. O kadar kahroldum ki. Halil niye hiç aramadı?
Ne yapayım ya? Öldüğümü bilmiyordum ki.
Birdenbire ortadan yok oldun.
Hı hı. Ahmet amca beni yurt dışına kaçırdı.
Ne? Babam biliyor muydu yani ölmediğini?
Hı hı. Evet. Biliyordu.
Peki niye? Ben burada bu kadar kahrolurken babam bana niye hiçbir şey söylemedi? Niye öldüğünü düşünmemizi istedi?
Belki de beni korumak içindir. Belki o da nasıl bir oyunun içinde olduğunu bilmiyordu.
Peki Mithat amca?
Bütün soruların cevabını bulacağım. Ama önce Menekşe'yi güvenli bir yere yerleştirmem lazım.
Burası güvenli.
Olmaz. Mithat'la karşılaşamam.
Ama neden?
Zeynep, lütfen. Sorma.
Bir suç işlemedin değil mi Halil? Suçsuzsun değil mi?
Menekşem, güven bana. Şu anda düşünmemiz gereken daha önemli şeyler var. Sen evlisin, ben ölü. Önce bu belalardan kurtulmamız lazım. Sonra yapılanların teker teker hesabını soracağım.
Çalışanların hepsini yollarım. İstediğiniz kadar burada kalabilirsiniz. Hem Menekşe'yi de kimse bulamaz burada.
Neyse ya, en azından bu gece buradayız. Zeynep'ciğim, parayı da ihtiyacım var.
Hiç düşünme ne olur.
Borç olarak alacağım. Mithat'la hesabımı gördükten sonra öderim ancak.
İyi tamam. Yorgun görünüyorsun. Yatmak ister misin?
Menekşem, hadi yat tabii, iyice dinlenmen lazım senin. Biliyorsun yarın ne yapacağımız belli değil.
Benim odamda rahat edersin.
Yo, hiç gerek yok.
Lütfen. Ben zaten uyuyabileceğimi zannetmiyorum. Halil'le konuşacak o kadar çok şeyimiz var ki.
Hı hı.
Ha, anladım.
Ben sana temiz pijama getireyim.
Gel bakalım. Her şey yoluna girecek. Merak etme.
İyi geceler.
Ay rahat otur Allah aşkına.
İyiyim ben.
Sandalyenin ucunda oturma, yaslan arkana. Ha şöyle. Gevşe biraz ayol. Anladık derdin var ama kimin yok ki? Değil mi ama?
Ja, natürlich.
Tırsmayın be, Lale geldi.
Oo.
Ay gel arkadaşım gel, hoş geldin.
Kadir, bak ben burada kalmam söyleyeyim ha.
Canım.
Ya ister kal ister kalma amma uzattın ha.
İçerideler mi?
Hmm.
Ne haber mıstık?
Sağ olun.
Bu gece de kaçmak yok. Vallahi senin için geldim. Ee, iyi gördüm seni enişte. Dün geceden sonra toparlanmışsın.
Ya.
Sen sabah görecektin.
Hmm.
Gerçi ben şikayetçi değilim ama.
E hadi dehle kara bulutlara mıstık. <laughs> Hadi hadi eğlenmeye geldik. <laughs> Bırak canım, hadi boş ver.
Duş almak istersin diye temiz havlu da getirdim.
Teşekkürler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çok güzel kız.
Hı hı.
Aşıksın sen.
Öyleyim. En kötü günlerimde yanımdaydın.
Nişanlın olduğum için mi yanındaydım sanki? Deli.
<laughs> Bak, üzgün değiliz değil mi?
Ha ha ha. Ağlayacağımı sanıyorsan yanılıyorsun. Oh be. Üstümden koca bir yük kalktı sanki.
Vallahi benim de. Üstümden büyük bir yük kalktı.
Zeynep, onu çok seviyorum. Kendimden çok seviyorum.
Ne güzel.
Menekşe benim yaşama sebebim şimdi. Nefesim.
Nerede tanıştınız?
Berlin'de tanıştık. Her şeyimi yitirmiş, kimsesiz hissediyordum kendimi. Issız. Bir gün bir parkta oturdum. <laughs> Mızıkamla dertleşiyordum. Gözlerimi açtığımda bir çift göz karşımda. O da müziğin içinde. Yaprak gibi titriyordu. Ya inanır mısın, kalbinin atışını hissettim. <laughs> Tabii sonra kaçtı, ben peşine düştüm. Ve bir daha hiç bırakmamaya da yemin ettim.
Of, nasıl insan bunlar ya? İnsan kızını, kardeşini nasıl öldürmeyi düşünebilir? Aklım almıyor bunu.
Bize zarar veremeyecekler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.